Dondurma alalım mı? Dondurma istiyor musun? Hangisinden alalım? Hangisinden?
Bu.
Bence şeyli olanlar alalım. Gel şu tarafa da bakalım. Gel. Gel gel gel. Gel bu tarafa da bakalım. Ah. Oo, bak bunlar güzel. Ertuğrul, bunlardan alalım mı?
İşte.
Hmm, hadi bunu alalım. Bakalım başka neler varmış. Ee, orange. Bunlardan varmış. Hmm, Magnum miniler. Benim sevdiğim yeşilden yok. Bitmiş.
Anne.
Benim sevdiklerimden kalmamış. Bak. Değil mi?
As.
Az. <laughs> Ben sevmiyorum onu. Ne o?
Bu bana bat.
Aa, fram, frambuaz. Ya.
Fıstıklı alalım mı?
Baba.
<laughs> Fıstık burada.
Bak bak bak.
Hmm, bakayım.
Güzel.
Evet, bu her zaman aldığımızdan.
Baba.
Efendim?
Baba.
Çok güzel.
Ben bunu severim.
Tamam, abi koy hadi.
Bunu eve götürmek istiyorum.
Evet, eve götüreceğiz onu.
Tamam, doğru diyorsun.
Hani bakayım.
Bunu seversin.
Hmm. Ecem.
Bana bak, siletini.
Bakayım. Oo, neyli bu?
Siletti, siletini.
Neymiş o?
Neymiş onu?
Siletini oldu.
Bakayım. Bu da şey dondurma.
Siletini.
Ha, bunda dolabı buz, e, buzlu dondurma.
Buz, buzlu.
Bunu buzlukta donduruyorsun.
Bunu alamam.
Tamam abi.
<laughs>
<laughs>
Çok korktum işte.
Çok mu doldu?
Nereden gidelim? Gidelim kasaya.
Hadi gidelim kasaya.
Mama tarzı bir şey yazıyor mu?
Bakayım mamalara da bakalım.
Hmm. Hazırlardan ben kendim yapıyorum zaten de.
Da, da,
Şundan bir tane alabilirim. Mi? Alsam mı?
da, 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 da.
Şundan alayım bir tane ya.
Bak şurada da var elma.
No, elmayı yapıyorum evde zaten.
Baba, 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 baba,
O şey falan var içinde. Yaban mersini.
Artı beş ay.
Frambuaz.
baba.
Ha?
Artı beş ay.
Ba, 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 da.
Tam beş aydan sonra. Ne? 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 <laughs> Kaptın dondurma.
Bak.
Hadi götür
Gördüm.
Ne güzel oldu.
kasaya koy da öde, öde bakalım hadi.